Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu sadikul vaadil emin. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasiqun binebe'in fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma fealtum nadimin. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La kebirete ma'al istiğfar ve la sagirete ma'al ısrar. Amma ba'd. Muhterem cemaat, Kur'an'ın kırk dokuzuncu suresi var. Hucurat suresi. Bu okuduğum ayet Hucurat suresinin altıncı ayeti. Yaşadığımız gündemle de çok yakın alakalı bir ayet. Muhtemelen son dönemde yaşadığımız hadiseler üzerinden çok sık sık okuyacağımız bir ayet bu. Çünkü globalleşen dünyada İslamofobiya, İslam korkusu, korkulacak İslam, korku üreten İslam jargonu üzerinden Müslümanlar sürekli muhatap alınıyorlar. Bu ayeti kerime de bize bir bakış sunuyor. Çok önemli. Hazreti Peygamber döneminde yaşanmış bir hadise üzerinden kıyamete kadar bize bir akıl, bir bakış, bir yaklaşım, bir metot öngören bir ayet bu.
Numarasını veriyorum. Hucurat altı. Lütfen bu meseleyi siz de okuyun. Rabbimiz buyuruyor ki, ey iman edenler, ey iman ettiğini iddia edenler, ey müminler, ey kitabın iki kapağı arasındaki her şeyi tasdik eden, kalben ona kani olan ve iman etmiş kimseler. Eğer size bir yoldan çıkmış kimse, bir azgın, bir fasık, bir yolsuz, bir haber taşırsa, size haberi getiren kimse bir yolsuz kimse ise, bir fasık kimse ise, muhakkak ki o olayı araştırın. Fetebeyyenu, olay ayan beyan açığa çıkıncaya kadar olayı araştırın. Tahlil edin, inceleyin, tahkik edin. En tusibu kavmen bi cehaletin fetusbihu ala ma fealtum nadimin. Eğer siz size haber taşıyanların vermiş olduğu haberi hemen hemen kabul eder, hemen onaylar, hemen bu kesin doğrudur derseniz, farkında olmadan hakkında asparagas haber yapılmış kimselere karşı bir haksızlık, bir efendim zulüm, bir zalimce tavır ortaya koymuş olursunuz. Sonra da buna pişman olursunuz ama iş işten geçmiş olur. Bu ayet neden inmiş onu söyleyeyim. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Medine'de İslam devleti, İslami bir otorite var. Mahkemelerinde Kur'an'la hükme varılan, hakimlerin Kur'an'la hükmettiği, şer-i şerifin, anayasal düzenin İslam olduğu bir sistem var Medine'de. İslam devleti zekat topluyor. Devletin zekat memurları var. Zekat memurları her nereden zekat tahsil edilecekse oraya gidiyorlar. Hazırlanmış olan zekatı teslim alıyorlar. Getirip hazineye teslim ediyorlar. Hazreti Peygamber bir beldeye, Medine'ye uzak bir beldeye bir tane zekat memuru gönderiyor. Diyor ki git falan beldenin zekatını hesap et, al ve getir. Bu zekat memuru şahsın daha önceden gitmiş olduğu belde kabilesiyle aralarında bir husumet var. Daha önceden bir münakaşa yaşanmış, bir dava var, bir niza, bir tartışma yaşanmış. Dolayısıyla daha o beldeye gitmeden yarı yolda geri dönüyor. Geliyor diyor ki ya Resulallah, ben emrettiğiniz gibi falan beldeye gittim. Fakat bana zekatlarını vermekten kaçındılar. Size karşı isyan edeceklerini ifade ettiler. Medine İslam Devleti otoritesini tanımadıklarını ifade ettiler. Dolayısıyla ya Resulallah size itaatten kaçındılar.
Şimdi Hazreti Peygamber bu şahsın vermiş olduğu haberi eğer tahkik etmeseydi mutlaka bir ordu gönderecekti o kabile üzerine. Fakat Peygamber ne yaptı biliyor musunuz? Olayı daha derinliğine incelemek için başka memurlar görevlendirdi. Onlar gittiler bahsedilen beldeye. Zekat hazır, efendim hesap edilmiş ve gelen ikinci kademe memurlara teslim ettiler. Ve peygambere de selam söylediler. Bu ayet onun için iniyor. Ey iman edenler, size bir yoldan çıkmış bir fasık, her neye dayanırsa dayansın, bir haber taşıdığı zaman mutlaka onu araştırın. Farkında olmadan bir kavme haksızlık etmiş olursunuz. Ondan sonra da pişman olursunuz. Nasıl döneceksiniz geri? Yani Rabbimiz Hazreti Peygamber'e diyor ki eğer sen o fasığın haberine hemen itimat edip de ikinci dereceden olayı daha geniş tahkik etmek için kimse göndermeseydin, ordu çıkarsaydın, sana teslimiyetini ifade eden o insanlara haksızlık edecektin, zulmedecektin. Bu ayet bizi ilgilendiriyor mu? Çok ilgilendiriyor. Çok fazla ilgilendiriyor. Neden? Bize ulaşan haberlere bakın şimdi. Fransa'da bir olay yaşandı. Charlie Hebdo isimli bir dergi önceden bir karikatürist Hazreti Peygamber'i istihza eden bir karikatür çizmişti. Her neyse buna istinaden bir olayın yaşandığı iddia ediliyor. Şimdi burada bir Müslüman olarak aklımız nasıl çalışmalı? Kur'an bize nasıl bir akıl sunuyor? Nasıl bir perspektif sunuyor? Nasıl bir efendim e, furkan, nasıl bir vizyon sunuyor? Buna bakmamız lazım. Bir, bir Müslüman kendisine böyle bir haber ulaştığı zaman şöyle düşünmeli. Bir, bunu Müslümanlar yapmamıştır. Peşinen. Neden? Çünkü haber kaynakları, iletişim araçları, basın yayın organları gayrimüslim. Anlatabildim mi? Yani Hucurat suresindeki ayet üzerinden düşünün. Haberi getirenler fasık. Haberi getirenler yolsuz. Haberi getirenler arsız. Haberi getirenler ahlak tanımıyor. Haberi getirenler medyatörler. Haberi getirenler küresel bir yangın ortaya çıkarmaya çalışanlar. Dolayısıyla bunu Müslümanlar yapmamıştır. Akıl önce böyle çalışmalı. İki, peki suç sabit oldu. Yapanlar Müslüman. O zaman İslam aklı şöyle çalışır. Neden yaptılar?
Sebebi ne? Bakın orada da öyle çalışır. Zaten suç sabit olduysa, yapanlar ajanlarsa, istihbarat kurumlarıysa, birimleri ise zaten konu kapanmıştır. Eğer yapanlar Müslümansa şunu sormalıyız. Neden yaptılar? Yani hani hırsızı suçlayalım da e, ev sahibi eğer orta yere bıraktıysa değerli bir malı, onun hiç mi kabahati yok? O zaman neden yaptılar? Sebeplerine bakmak lazım. Eğer yapanlar Müslümanlarsa, suç sabit olduysa acaba onlara nasıl bir zulüm reva görüldü ki onlar böyle bir şeye tevessül ettiler? İslam aklı ikinci derecede böyle çalışır. Üç, bu tip haberlerle amaçlanan nedir? Çok açık. Amaçlanan belli. Bakın son zamanlarda İslamofobiya söylemi alabildiğine güçlendi. Bunu destekleyecek, bunu besleyecek bir takım argümanlar oluşturuluyor. Çünkü amaçlanan nedir? Küresel manada bugünkü kapitalizmin, sekülarizmin, laisizmin tek bir hasmı var. Gerçekten çok güçlü dinamiklere sahip tek bir hasmı var, o da İslam. Dolayısıyla maksat Müslümanları cezalandırmak. Amaçlanan budur. Yoksa şunu niye sormuyoruz? Neden Irak'ta kaç kişinin öldüğünün sayısı belli değil? Dünyanın gündemine oturmuyor. Neden Myanmar'da Budist azgınlar, Budist keşişler onca, yüzlerce belki binlerce insanı yaktılar diri diri, bu gündeme oturmuyor? Neden Suriye'de Esed'in zulmü, efendim, Esed'in uyguladıkları onca insan, onca mülteci, onca can kaybı dünyanın gündemine oturmuyor? Neden? Neden Afganistan'da ölen insan sayısının haddi hesabı yok, dünyanın gündemine oturmuyor? Neden on iki kişi gelip dünyanın gündemine oturuyor? Neden bir dergi gelip dünyanın gündemine oturuyor? Bunu sormamız gerekmiyor mu? Yani iki tane ikiz kulenin bedeli iki tane ülke mi olmalı? Ha demek ki bir kulenin bedeli, bir kulenin fiyatı Irak, bir kulenin bedeli fiyatı Afganistan. Adam diyor ki benim bir kulem senin bir ülken eder.
Hazreti Peygamber dönemi müşrikleri de böyle düşünüyorlardı. Eğer bir yoksul, bir köle, bir fakir soylu birisini öldürürse o kölenin kabilesini ortadan kaldırıyorlardı. Eğer öldüren de soylu biri ise kısas uyguluyorlardı birebir. Eğer soylu biri bir köleyi öldürürlerse sümen altı yapıp üzerini kapatıyorlardı. Çağdaş tezahürü bu. Bir kulenin bedeli bir ülke. Kaç milyon insan öldü Irak'ta, Afganistan'da? Ben hutbeye çıkmadan önce internetten araştırdım, bir sonuca ulaşamadım. Yoksa verecektim rakamları. Yok. Tahmini rakamlar var. iki bin sekize kadar Irak'ta bir milyon rakam veriyor ama bugün kaç bilmiyoruz. Afganistan'da üç ayda yüzde yirmi üç arttığı bilançonun, can kaybının yüzde yirmi üç arttığı söyleniyor ama kesin rakam yok. Myanmar'da kesin rakam yok. Suriye'de kesin rakam yok. Rakam veremiyoruz. Neden? Çünkü bedel çok ağır, efendim bilanço çok ağır, rakam yok. Şimdi bunu sormamız gerekmiyor mu? Ne amaçlanıyor? Amaçlanan belli. İslam'ı cezalandırmak, Müslümanları cezalandırmak. Peki neden? Dört. Zulmü uygulayan fail devlet olunca legal oluyor, kişi ya da kişiler olunca illegal oluyor. Bu ölçüyü kim koydu? Yani misket bombalarını, varil bombalarını atan bir bütün dünyanın tanıdığı devlet olduğunda, hatta nükleer silah kullandığında bu legal oluyor. Fakat birisi bir Kaleşnikov'la bir eyleme karıştığında bu illegal oluyor. Bunun adı e, nefsi müdafaa oluyor, meşru savaş oluyor, onun adı terör oluyor. Neden? Kim hangi yetkiyle bunları tanımlıyor? Bunu da sormak gerekiyor. Yani daha sorulacak çok soru var. Ama bir Müslümanın bu tip hadiselerde olaya bakışını belirleyen temel bir ayettir bu. Ve muhtemelen bu ayeti sık sık hutbelerde gündem edeceğiz bundan sonra. Ey iman edenler! Eğer size bir fasık bir haber getirirse, bir haberi taşırsa mutlaka araştırın, hemen kabul etmeyin, hemen onaylamayın, hemen inanmayın. Farkında olmadan bir kavme haksızlık edersiniz de sonra çok pişman olursunuz. Yani diyor ki Kur'an, ey bu çağın Müslümanları, medyanın ne kadar ahlaksız olduğunu sakın unutmayın. Tamam. Medyanız ahlaksız, medyanız imansız, medyanız Kur'ansız, medyanız şeytana nikahlı, şeytana eş, şeytana arkadaş, şeytana dost, şeytana kardeş. Sakın ondan gelecek haberleri sabit oluncaya kadar onaylamayın, altına imza atmayın.
Yoksa yoldan çıkarsınız. Yolsuzdan haber alırsanız siz de yoldan çıkarsınız. Bazen böyle ziyaretler oluyor. Müslümanlardan duymuş olduğumuz değerlendirmeler gerçekten ağzımızı açıkta bırakıyor. Bakıyorsunuz Müslüman fakat aklı kafirler gibi çalışıyor. Müslüman kafirler gibi bakıyor. Müslüman kafirler gibi tahlil ediyor. Müslüman çivisi yok. Niye? Çünkü Hucurat Suresi altıyı bilmiyor. Müslüman elinde ölçüsü yok. Müslüman medyaya ahmak müşteri oluyor. Müslüman çantada keklik. Müslüman semere aday. Müslüman istismara açık. Neden? Çünkü Kur'an'ı bilmiyor. Onun için Rabbimiz yaşanacak her hadise üzerinden bize bir çivi çakıyor. Diyor ki sen hangi hadiseyle muhatap olursan ol, bak senin bir ayağın buraya bassın. Bunun üzerinden meseleyi değerlendir. En adil değerlendirme adaletin yegane var edicisi olan Allah'ın baktığı yerden değerlendirmektir. Dolayısıyla Rabbimiz bizi bize yakıştırılmaya çalışılan, bize yapıştırılmaya çalışılan her türlü batıl etikete karşı şuurlu kullarından eylesin. Bize çamur atabilirler. Peygambere attılar, bize atmışlar çok mu? Fakat şunu iyi bilmemiz gerekiyor. Bir buçuk milyar Müslümanın değer vermiş olduğu kavramlar ve sembollerin alaya alınması, karikatürize edilmesi, istihza olayı kılınması aslında küresel manada İslam'ın hedef alındığının açık bir göstergesidir. Biz bunu yutmayız. Bunu yememeliyiz asla. Onun için Hazreti Peygamber müminin ferasetinden korkun. Zira o her şeye Allah'ın kitabıyla bakar diyor. Allah'ın kitabıyla. Allah'ın kitabıyla bakıyor musunuz? O zaman korkmayın. Eğer Allah'ın kitabıyla bakamıyor, bakamıyorsanız ne kadar yansanız azdır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Barakallahu lena ve lekum ve lisairil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat vel ahyâi minhum vel emvat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme ensur men nasaraddin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin ve ezilleşşirke vel müşrikin. Allahümme kahhir a'dâena ve a'dâ'eddin. Allahümme kahhir a'dâena ve a'dâ'el İslam. Rabbena amennâ bima enzelte vettebe'na''r rasûle fektubna ma'aş-şahidin. Allahümme erham mevtana veşfi merdana. La ilahe illa ente subhanek inna kunna minez-zalimin.
Elhamdülillahil hamdel kamilin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyih. Fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ehdina ve veffikna ila sıratin mustakim. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamel afiyeh ve husnel hatimeh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tahsebennallâhe gâfilen ammâ ya'meluz zâlimun. İnnemâ yuahhiruhum liyevmin teşhasu fîhil ebsâr. Sure-i İbrahim'in kırk ikinci ayet-i kerimesinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Sakın Allah'ı zalimlerin yapmış olduklarından habersiz sanma. Allah onları gözlerin yuvalarından dehşetle fırlayacağı bir güne erteliyor. Akimis salah.